Evet arkadaşlar, serinin ikinci videosundan devam ediyoruz. Yani aslında bu videonun orijinalini çekmiştim ama bayağı bir eşya yapmıştım, maden kazma falan. Ki yer altına direkt bir tünel kazdım. Öldüm abi, oradan çıkamadım. Ben de dedim bari başka bir türlü yapayım. Bak ok atıyor bize. Atma atma. Iskaladı. Abi nasıl vurdu o ya? Canımı bitirdi. Gelsene güneşe. Yani o yüzden yeni bir tane tünel buldum az ileride. Demir madeni lazım bize şu an. Görevimiz o. 2-3 tane demir madeni, demir bloğu bulup hatta bulabilirsek daha fazla. Kendimize şey yapacağız. Kömür madeni dahil. Meşale olsun. Meşale deniyor daha doğrusu. Meşale yapacağız. Eğer için lazım abi. Eğer için çok önemli bu şeyde, oyunda. At lazım bize. Koyun etimizi de aldık. Şöyle hemen bir tanesini yiyeyim. Şu çürük etten yiyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Zombiyi gördünüz. Altın zırhlıymış. Kılıcı da var elinde bak. O benim kılıç ha, %100. Evet, kask da benim kaskım. Böyle bir şey. Elbiseden öldüm ben. Benden almışlar. Abi bu suda niye ölmüyor güneşte? Kazma da oldu. Çözüm çok. Eşyalarımızı geri ver bakalım. Evet, miğfer benim abi. Miğfer benimdi. Ben de bir zombiden almıştım. Kaptırdım oyunda. Geri tekrar ulaşmış olduk. Hızlıca bulduğum tünele doğru gideceğim. Orada demir madeni çıkarttım. Patladım yani. Şu patlayan şeyler beni bu oyunda en çok tedirgin eden şeyler oldu. Adı neyse, Creeper mı ne diyorlar bilmiyorum. Yani cidden oyunda beni en çok zorlayan yaratık onlar oldu. Ya örümcek gözü yedik, ölüyoruz. Tamam tamam tamam, dur. Lütfen lütfen bir can. Yani her şeyi yemeyecekmişiz. Bu bize onu gösterdi. Karpuz bulsam, bir koyun bulsam. Erken kurbanımızı gördük. Üzgünüm abi, bunu yapmak zorundaydım. Hani bir canla mağaraya gidilmez ya. Direkt gelse direkt tek atsa ölürüz. Yani videonun da böyle çok uzun olmasını istemiyorum. Çok sıkıcı oluyor böyle avlanmak. Yani ben bütün hazırlıklarımı yapıyorum. Tam videoyu çekiyorum. Ne oldu? Tamam abi, videoyu çekeceğim. Ne oluyorsa oluyor işte, ölüyoruz. Baksana orada şey bekliyor o ok atan adam. Yani en iyisi videonun buralarını kesip yayınlamak olacak. Çünkü buralar sıkıcı zaten. Ben biraz canımı toparlayayım, eşya bulayım abi. Kara koyundan 3 tane çıktı.
Yani canı en az yarılamamız lazım. Koyuna tek attık. Demir kılıç mı abi? Yo. Demir kılıç olabilir. Taş kılıçmış. Bu da bizim kılıcımız %100. Yani ben bayağı bir eşya yapmıştım görseydiniz. Hepsinden 20'şer tane yapmıştım. Kılıç, kazma, balta. Hepsini kaybettim. Daha doğrusu öldüm. Öldüğüm yerde kaldılar, geri gidemedim. Yani gidiyorum tekrar ölüyorum, gidiyorum tekrar ölüyorum. O yüzden yeni bir mağara aradım. Şurada bir tane buldum mağara. Oyunun kendi açıklarından bir mağara olmuş. Aha, kömür mü abi bu? Benim için en önemli şey kömür. Şu anlık. İkinci olarak da demir. Kömür alırım. Evet, kömürü bulduk. Böyle bir yer bekliyordum aslında ama bu kadar yakında olacağını. Şuradan bayağı bir kömür işleriz gibi düşünüyorum. Abi en az bir 20-30 tane kömür bulsak. Yani meşale de yapmamız lazım. Az ya, bu kömür yetmez de oraya devamını getireceğim. Şöyle açıkta aradım bulamadım. En iyisi şuradan aramak olacak kömür. Hemen bir 3-4 dakika bir kazı yapalım abi. Belki daha fazla kömür buluruz. Yoksa bu canlı o mağaraya gitmek intihar girişimi olur. Aslında bu daha iyi oldu ha böyle gitmek. Meşaleyle falan gideceğiz. Biraz daha teşekküllü gitmiş olacağız. Yani şimdilik çok da verimli olmasa da hala kömür bulmaya devam ediyoruz derken biraz daha iyi bir tarafına denk geldik ocağın. Sanırım bura ocak ya, bildiğim burada bayağı kömür var hala. Öyle duruyor. Alabildiğim neredeyse hepsini almaya çalışacağım. Yani videonun böyle can sıkmasın diye uzun kısımlarını keseceğim. Yani siz büyük ihtimal buraları değil de şu an konuşmam bile boşa gidiyor. Ya da abi en iyisi tam atmak olur ya. Biraz sohbet tadında geçiyor. Şu anlık buldum. Burada daha var. İhtiyacım olduğunda gelir alırım. Hemen bir tane mesela meşale yapalım.
İki tane odunumuzu aldık. Şimdi arkadaşlar bakın meşale şöyle yapılıyor hatırladığım kadarıyla. Yani şuna bassam öncelikle kendimize bir şey yapsak. Masa yaptık abi. Masamızı aldık. Ardından şimdiki iş masayla. Masayı aldım abi. Masayı şu etle yer değiştirelim. Masamızı şuraya koysak, içine bassak. Yani ne yapabiliyoruz? Çubuk yapabiliyor muyuz? Hayır, şu anlık çubuk yapamıyoruz. Çünkü bütün tahtaları masaya harcadık. Hemen iki tane daha tahta lazım. Evet, bloklarımızı yaptık şöyle. Geri hepsini çubuğa çevireceğim. Kömür bloğuymuş. Bunları hemen böyle kömüre çevirelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir kömürümüz oldu. Şöyle hemen. Direkt blok vermesi güzel oldu. Ben blok vermez diye düşünüyordum ama. 3 tane mi çıkmış ki? Ya fazla çıkması lazımdı. Çantama baksam sanırım daha var mı? Yok. Evet, anca 30 tane çıktı abi. Buradan hemen meşale yapacağım. 4, 8, 12 abi. Hepsini meşaleye çevireceğim. 64 tane meşalemiz oldu. Süper abi. Şimdi bundan sonraki işimiz mağaraya hazırlık olacak. Yani onun için de ne yapabiliriz? Biraz hazırlık yapalım. Biraz tahta falan toplayalım. Şey yapalım. Kazma yapalım. Taş kazmalar. Yani artık şeye hazırız. Meşalemizi yaptığımıza göre madene gitmeye hazırız. Yani ilk işimiz şu an tekrar dediğim gibi eğer yapmak abi. Eğer yapmayı, bir at evcilleştirmeyi çok istiyorum şu an şu oyunda. Aslında hemen yatağımızı da buraya yapsak hiç eski yere gitmeye gerek yok ya. Hemen şuradan hem biraz et toplamış oluruz. Yünüm kaç tane oldu? Yün biraz oldu herhalde. Yün yok. 5 tane olmuş. Tahta da var. Çok güzel, yatağımızı yaptık sayılır. Kömürü gördünüz. Kömürleri alacağım ya. Kömür neden alacağım? Yani şeye de lazım. Yakıt olarak kullanacağız fırında.
Böyle çok fazla boşa kazma sallamadan direkt açıkta gördüğüm kömürleri almaya çalışacağım daha çok. Yani şu an bu canla dediğim gibi gidemem abi mağaraya. Yani Minecraft çok eski bir oyun ya. Keşke daha önce başlasaydım ama işte cihaz yoktu. Bilmiyordum oynamasını. Yani hala mesela sunucu ne işe yarar daha çözemedim ben onu. Yani oyun kurarken de çok oyunculu seçtim. Belki oynamak isteyen olursa oynarız diye. O da buraya siz benim yanıma gelebiliyor musunuz? Onu da bilmiyorum. Şimdi hiç uzatmadan şunu yapacağım. Akşam olduğuna göre mağaraya yakın olduğumuz için canavar mağarasına. Şurada hemen kendime küçük bir ev gibi bir yer çevireceğim abi. Çok fazla emek harcamadan. Şunu ne yapabiliriz? 43 tane bloğumuz varmış. Çok güzel kapattık. Ya gerek yok. Şuna bir tane koysam şuraya. Evet yeter. Şu anlık yeter. Şimdi bizim o şeyimiz nerede kaldı? Ne derler ona? İnşaat masamız nerede kaldı? Bunu kırsam şey de bitti ya. Kazma da bitti. Mecbur elle kıracağız bir tanesini. Tane bir tanesi, iki tanesini. Yani gereksiz detaylar aslında bunlar. Bir şey geldi. Ya şunu yapmak daha kolay aslında. Direkt bunu hemen kütüğe çevirip bir tane masa yapıp atacağım abi masayı oraya. Bir tane yatak yapacağım. Hemen yatak yapmam lazım. Sopalarımı hazırlayayım. Sopalarım oldu, çok güzel. Kazma lazım bize. 1, 2, 3, 4, 5 tane kazma yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane kılıç yapacağım. 2 de balta yapacağım. Yatağımı şuraya koyayım. Kapıdan bekliyorlar. Kapıda bekliyorlar aynen. Kazmamı aldım şöyle.
Evet, geceyi böyle geçirelim. Sonra hemen eşyalarımı koyayım abi ben mağaraya. Şimdi şu elimdeki kömürlerin boşa gitmesini istemiyorum. Yani ölme riskim olduğu için ben bu kömürleri hemen şeye koyup geleceğim. Direkt videonun 3. kısmını mağaranın önünden başlatacağız. Şu örümcekleri bana, bak işte yine bana doğru geliyor. Ya gitseniz abi. Bunlar ne kadar sinir bozucu şeyler ya. Git. Yani ölmüyorlar da. Videoyu burada bitirelim. Diğer videoyu mağaranın başına devam ederiz.